Bilindiği üzere DJI dronelarında dahili bir ses kayıt özelliği yok. Onun için yapmamız gereken ekstra bir aparat kullanarak bu işin üstesinden gelmek. Ben de biraz ufak tefek araştırdım. Aslında niyetim şu ekranlı kumandayı, RC2 ekranlı kumandam var şu an. Bunun içerisine yani tablet gibi kullanıp bir uygulama yüklemekti. Uygulama üstünden hani harici bir şekilde mikrofon ekleyip bunu kullanmaktı. Benim niyetim oydu. O şekilde üstesinden gelirim diye düşünüyordum. Biraz araştırma yaptığımda sağ olsun Abdullah Öztürk hocam bu konuda tabii ki ismini de duyurmuş bir üstadımız. DJI Bakım Teknik Servis Drone Türk'ten. Ona sordum. O da harici bir mikrofonla bu işin üstesinden gelebilirsin diye bana söyledi. Yabancı kaynaktan bir video gösterdi ama orada biraz daha böyle profesyonel harici mikrofon vardı. Bu şeyle ekranlı ekranlı işte 3-5 bin liralık bir mikrofon vardı. Ben de biraz araştırma yaptım. 280 TL civarında şu şekilde K9 diye geçiyor. Markası da şurada yazıyor. Torima. Torima markasındaki mikrofonu sipariş ettim. Yani 300 TL bile değil, tam hatırlamıyorum. 280 TL civarında bu cihaz. Bunu aldım. Bu tak çalıştır özelliği olan bir mikrofon. Bunu normal bilindiği üzere ben Type-C girişli aldım. Bunun değişik giriş olanları var. Bizim kumandaların üstünde Type-C girişi olduğu için Type-C olan <clears throat> mikrofonu aldım. Aldıktan sonra direkt bizim kumandamızın altındaki Type-C girişe bunu takıyorsunuz. Taktıktan sonra sadece kumanda ekranındaki ekran görüntüsü kayıt ederken ses ekleyebiliyoruz. Yani uçuş yaparken ekran görüntüsünü alıp kumanda ekranındaki görüntü üstünden ses alabiliyoruz. Bunu aradan çıkartmak için nasıl olur? Buradaki ekran görüntüsünü de bilgisayara indiririz. Aynı zamanda drone'daki görüntüyü de bilgisayara indirip buradan ses ile görüntüyü senkron edebiliriz. Daha rahat olur veyahut direkt ekran görüntüsü üstünden de bu sesi kullanabiliriz. Dilerseniz deneyelim. Ben şu an aparatı taktım ve mikrofonu açtım. Şu an drone'um açık konumda. Üst taraftan ekranı aşağıya doğru çekiyorum. Ekran kaydet dediğimde ekran kaydı başlıyor. Buradan konuşmaya başlıyorum. İşte herhangi bir şekilde bir düğün çekimi vesaire falan yaptığınızda da bu görüntüler, daha doğrusu görüntüyle ses senkron bir şekilde size lazım. Bu çok işimize yarayacak diye düşünüyorum. Bunu aldıktan sonra durduruyorum.
Sesle beraber ekran kaydını da almış oldum. Hatta dikkat ederseniz tekrardan başlatayım. Şurada kayıtı başlattığımda şöyle aşağıya doğru çekiyorum. Ekranda ekran ve ses kaydediliyor diye yazıyor. Aynı şekilde durdurayım. Durdurduktan sonra bir denemesini yapalım.
Kayıtı başlattığımda şöyle aşağıya doğru çekiyorum.
Bu şekilde.
Ekranda ekran ve ses kaydediliyor diye yazıyor.
Bu şekilde hem dilerseniz bir tanıtım yaparken veya düğün vesaire gibi video çekerken de bu mikrofonlar, hatta iki tane mikrofon var. Bu mikrofonlar işinize yarayacaktır. Bu mikrofonun gürültü engelleyici özelliği var. Aynı zamanda 20-30 metreye kadar çekim kapasitesi var. Ve sanırım 5 saat kadar da pil ömrü var. Zaten bütün girişler Type-C girişi. Şu şekilde bunları şarj edip daha sonra da rahat bir şekilde kullanabilirsiniz, kullanabiliriz. Umarım bu video işinize yarar ve ses sorununu da ortadan çıkartmış oluruz.